Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'in dördüncü bölümüyle sizlerle beraberiz. E, hemen şöyle e, Pal C B bakalım. Güzel. Bugün şansımız yaver gidecekmiş. Öyle diyor. E, güzel bir tane kayıt programı hala bulamadım arkadaşlar. E, bulana kadar böyle oynayacağız. Şimdi sizden çok özür dilerim. Hemen şunları sulayıp e, balık bilmiyorum artık. Bir şeyler yapacağız bugün. Balık mı tutarız artık bilmiyorum. Hemen şöyle gidip şu suyu doldurak. Yakın zamanda Mount and Blade Warband da gelecek arkadaşlar. Onun için bilgisini de, onun da bilgisini verelim. Hemen. Yağmur yağaydı iyi olurdu ya. Hiç uğraşmazdık. Yarın maden açılacak. Madene gideceğiz. Hemen şöyle. Çok güzel. otuz aboneye çok yaklaştık ki bunun için sizden çok teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hemen. Ah, bir tane daha gerek. Şöyle. Çok güzel. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün de balık tutmayı planlıyorum. Çünkü yapacak şu an hiçbir şeyimiz yok. Paraya ihtiyacımız var. Hemen gidelim. E, tanışmadığımız insanlarla da tanışacak kaç kişiyle? on beş kişiyle tanışmışız. Bunları yapıyoruz. Müze. Müzeye de gidip, e, şeyde de bulunabiliriz. İlk önce gidip sandıkta muhakkak müzeye başlayacak şeyler vardır. Bakayım bir. Aynen bak. Be-, bebek varmış. Tamam gidelim. Diyoruz. Bakalım. Güzel. Hadi gidelim. İlk bir müzeye gidelim. Ee, ondan sonra balık tutalım. Şu tanışma görevini de yapalım. yirmi sekiz, on beş kişiyle tanışmışız. Ve bir de fırın yapmamız gerekiyor. Onun için ama madene inmemiz lazım. Şu maden bir açılsın, rahatlayacağım. Hemen şu çöpleri de bir karıştırak. Güzel. Ee, kay-, kayıt sorununu hala çözemedim nedense. Bir arkadaş program önerdi. O programı denedim. A M D olduğu için bende uymadı. Onun için de yapamadım. Tipsiz. Koleksiyonda tek parça bile yok.
Bir, bir ne oldu? Bir şey mi buldun? Bir bakayım. Olağanüstü. Oldukça eski. Bunu daha ayrıntılı olarak incelemeyi çok isterdim ama bu senin. Hmm, senden bir iki iyilik isteyeceğim. Bulduğun yeni es- eser, eser veya mineralleri bağışlamayı düşünür müsün? Evet. Bu iyilikte açan e, keşifler yapabiliriz. Yaparız. Ah, kim bilir, bağış yapmaya devam edersen sana gönderecek ilginç eşyalar bulabilirim. Bunu bir düşün, olur mu? Bağış yapmaya karar verirsen mineral ve eserleri bur- buraya getirmem yeterli. Yanlış yazılmış şura. Tamamdır abi. Sen iste, biz götürürüz. Müzeye bağışta bulun. O güzel. Güzel. iki yüz elli para geldi. Hiç çoktan iyidir abi bu para. Balık tutmaya devam. Bu videodan sonra bir, birkaç tane daha program yükleyeceğim. Bandicam falan da deneyeceğim. Hangisi oluyorsa ona bakacağım. Aha, olta yakaladık. Çok güzel. Ve balığımızı yakaladık. Hoppala. Hadi bakayım. Hadi. Aldık, tamam, bu kolay. Hadi bakayım. Bugün olabildiğiniz kadar fazla video çekeceğim. Sonra yükleyeceğim o videoları. Yani bugün dört beş video çekerim. Yosun çıktı, olsun. Yine de iyidir. Çöp çıktı. Islak gazete. Neyse, bu da iyidir. Lewis de bir şeyler yapıyor burada. Lan. Hadi. Eski. Hadi bakayım.
Şunu çöpe at. Hoppa. Helal. Hadi bakayım. Dal çıktı. Çöp çıkıyor genellikle. Aha güzel ama yine aynı şey çıktı. İnsanların bazılarıyla tanışalım bugün. Hatta o balıktan sonra bir tane daha tutalım. Gidip insanlar çoğuyla tanışacak. Hadi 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 hadi. Ama yosun çıkıyor, bu ne? Full yosun çıkıyor. Hadi güzel bir şey. Yine aynı. Neyse. Hep aynı şeyler geldiği için maalesef biz bunlarla tanışmıştık. Tanışmadığımız insanlarla tanışalım. Yosun salonuna git. Bununla tanıştık. Ee, bu neyle tanıştık? Hepsiyle tanışmışız. Şu kadınlarla sanki tanışmadım. Merhaba, ben, sen yeni çiftçi Enes olmalısın. Ben Coraline. Kocam buradaki bakkalı işletiyor. Kızım Abigail'le tanışmıydım. Mor saçlı o solgun olan. Çiftçisin demek, ilginç. Daha önce hiç çiftçiyle tanışmamıştım. Acıktım, annem nerede? Ya orada. Çöp karıştır. Belki güzel bir şey çıkar, yok çıkmadı. Bu kızla tanışmıştık. Umarım sürdürülebilir bir biçimde çiftlik yapıyorsundur. Vadinin ekosistemi has hasıttır. Nereden mi biliyorum? Kuvvetli içgüdülerim vardır. Tamam abla. Kaç kişi oldu? Bak on altı oldu. Bir kişiyle daha tanıştık. Çöpe at, şu ekmeği al, işimize yarar belki.
Yani boş bura. Hemen gidelim yatalım yani, yapacak bir şey yok. Gidiyoruz gidiyoruz. Bugün Perşembe. Ya çabuk cuma olsun da. Selam. Aleykümselam. Hemen gidip yatalım, zaten bir şey yok. Taşların yazını kazak. Bir şey bırakmam lazım. Neyse boş ver. Bakalım neler yapabiliyoruz. Bir şey yapamıyoruz şu anlık. Hemen gidelim. Geldik sayılır. Şunları bırak yat. Balıkları sat hemen. Tamam. Sat gitsin. Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümden bu kadar. Diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.